Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugünkü günümüzde size çok güzel haberim var. Bugün artık videolarımda kasma sorunu olmayacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kayıt şeyimde biraz sıkıntı vardı. Onu hallettim sorunumu. Artık hiç kasma sorunu morunu olmayacak. Evet, maçımız başladı. Ben burada yeniliyordum. Size de yenilmemi size de göstereyim dedim. Duyuru videosu arkadaşlar bu. Öyle de bir maç da yapayım dedim. Hadi batak abi şuradan bir gol. Evet, gördüğünüz gibi video hiç kasmıyor artık. Umarım beğenirsiniz. Şuradan şu çeksek girmez yalnız. Çok güzel. Of. Çok kötü vurduk. Bu arada 2-0 yeniliyoruz.
Snow is still
Evet.
well intercepted.
Aa, geçirdik. Bu son kademeye gireceğim. Gol yedik abi. O.
That's well played. Oh, this is good stuff.
Koş koş koş. Hayır. Uf. <laughs> 3-0 oldu lan. Evet. Videolarımda bu arada kesinlikle kasma sorunu olursa bana iletirseniz sevinirim. Geri bildirim yaparsanız.
Referee keeps the game flowing.
Şut çekeceğim abi. Ya boş kale açıl abi. <laughs> 4-0. Ya sen nasıl atıyorsun gol? Maldan hatta bak bak şerefsiz. Kayabilsem. Şimdi şurada en büyük hatamız neydi? Şurada kayabilseydim. Şu tekrar göstereceğim. Şurada bir kayabilsem gol girerdi. Bu da tabi yürüyerek. Orada da B A tuşuna basardı.
Sen buradasın demek.
Evet, devam edelim maç.
Abi bunu aç.
Bir dakika, şu kardeşimin bir telefonu çıkmış. Kızlar telefonu. Abi ses verme. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, reklam çıktı bu arada. Kasma sorunundan hepiniz şikayetçiyiz. Artık umarım beğenirsiniz.
Şuradan çıkar mısınız?